Evet sayın seyirciler. Önceki oyunda Bamyacılar lahanacıları yenmişti. Ben de hayretler içindeyim. Neyse, şimdi sıra ikinci oyunda. Çuval yarışı. Bu oyunda bir tavşan gibi zıplaya zıplaya varış noktasına varan ilk kişinin takımı kazanacak. O zaman hazır mıyız?
Evet.
Sizi duyamadım.
Evet.
Duyamıyorum. Evet. Tamam o zaman. 3, 2, 1.
Aa, yavrular düştü. <laughs> Benim tatlı örümceğim, seni çuvala gömeceğim. Dolan, mavi ayın ayaklarına dolan. Bamya'nın kazandığını göreceğim. Örümcekleri kim koymuş oraya ya?
Arkadaşlar düştüler, koşun.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Yani evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Bamyacılar epey öne geçti. Derken o da ne? İskender atağa geçti. Zıpla hadi, zıpla. Bir tavşan gibi zıpla.
Nereye gidiyorsun?
İskender atağa geçti. Evet, inanamıyorum sayın seyirciler.
İşte bu.
Kazanan İskender ve Lahanacılar.
İşte bu be. Ne? O yerdeydi. Nasıl olur?
1, 2, 3 lahanacılar. Hey!
Aa!
Dedim sonunda süper güçleri var diye. Bizi geçti işte.
Evet sayın seyirciler. Sıra son oyuna geldi. Bu son oyunu alan takım zaferini ilan edecek. Oyunumuz 9 taşın geliştirilmiş versiyonu. Yarışmacılar parkuru hızla geçip 9 taştan oluşan kuleyi topla devirecekler. Rakip takım da 9 taşı tekrar üst üste koyana kadar atışlarını yapmaları gerek. Çünkü eğer bu sürede atışlarını yapamazlarsa diskalifiye olacaklar. O zaman ilk yarışmacılar için bir alkış.
Tamam bu kadar yeter. İlk yarışmacılarımız Sinan ve Ayberk. Taşları dizecek kişiler İskender ve Tayfun. Yarışmacılar yerlerine geçebilirler. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman 3, 2, 1. Evet, şu an Sinan önde ama Ayberk de hemen arkasından geliyor.
Hadi Ayberk hızlı.
Evet, İkisi de lastik taşımaya geçti. Sinan şu anda arkasında kaldı. Ayberk önde. Ayberk zıplamaya geçti. Sinan da zıplamaya geçti.
Ha.
Ayberk de zıplıyor. Evet, topları aldılar. Şimdi 9 taşı devirecekler. Evet. İkisi de devirdi. Taş dizicilerden alıyorlar. Yerlerini aldılar, oklarını atacaklar şimdi. Rakipler 9 taşı dizmeye çalışıyorlar. Attılar.
Ah işte bu.
Ah Sinan yapma bunu. Oysa ne güzel başlamıştın.
Aa bak camları kapatın ama burası esiyor. Çocuğun hedefi şaştı. <laughs> Bakalım sallanan hedefe de vurabilecek misiniz? Gördün mü? Sen de gördün mü?
Bamyacan şu anda önde sayın seyirciler.
Afiyet.